Bütün insanların elini sıkıyoruz. Herkesin yüreğine girmeye, gönlüne girmeye gayret ediyoruz. Kendimizi anlatıyoruz. İYİ Parti kadrolarını anlatıyoruz. Hayallerimizi anlatıyoruz. Ve nasıl bir Ayvalık'ta yaşamak istediğimizi başkanımızla beraber anlatıyoruz. İstiyoruz ki Ayvalık pırıl pırıl olsun. Tertemiz olsun. Bir, sokaklarında çöp olmayan bir Ayvalık istiyoruz. İki, özellikle yaz döneminde başta şurada Cunda Adası'nın açıklarına boşaltılan lağımlar olmasın istiyoruz. Arıtmalar olsun istiyoruz. Ve pırıl pırıl bir deniz olsun istiyoruz. Denizin altındaki kırmızı mercanlar tertemiz olsun. Doğal güzelliklerimizi koruyalım istiyoruz. Nikita Deresi'nin balıkları ölmesin istiyoruz. Oradaki rant sahiplerinin, güç sahiplerinin cebi paradan başka bir şey dolmamış, yüreği, gönlü, aklı paradan başka bir şey görmeyen rant sahiplerinin o coğrafyayı, o dereleri kirletmesini istemiyoruz. Bunlara mani olacağız. Ve buraya geldiğimiz zaman yollar kapanmasın istiyoruz. Trafik tıkanmasın istiyoruz. Özellikle yaz döneminde nüfusun bir milyonu bulduğu Ayvalık'ımızda araçlar buraları kilitlemesin istiyoruz. Ayvalık'ın dışında kuracağımız büyük bir otoparkla beraber dışarıdan gelen araçlar orada beklesin. Şehrimize elektrikli araçlarla insanları taşıyalım istiyoruz.
Bunları yapacağız mı? Vekilim burada, belediye başkanı.
Daha bitmedi. Bitmedi daha projeler.
Tamam, süper. Aa, harika.
Bir dakika, sen şipşaksın ama biz de şipşakız.
Buyurun. <laughs> Süper, buyurun vekilim. Çok güzel, buyurun.
Bitmedi daha, bitmedi. Bakın, pırıl pırıl bir çevre istiyoruz. Doğal güzelliklerimiz korunsun istiyoruz. Ve ben uzun yıllar yurt dışında yaşamış, yurt dışı bağlantıları olan ve dünya çapında başarılara imza atmış biri olarak söylüyorum ki dünyanın bütün büyük kaliteli iş adamlarını getireceğiz. Burada yatırım olsun istiyoruz. Ve sokakta yürüyen herkes mutlu olsun istiyoruz. Ayvalık'ta olmaktan herkes gurur duysun istiyoruz. Zeytinyağımızın içerisine başka yağlar karıştırılmasın istiyoruz. Tağşiş yapılmasın istiyoruz. Ve zeytin üreticilerimizin hakkı hukuku korunsun istiyoruz. Onun için laboratuvar kuracağız. Ve tarımı destekleyeceğiz, balıkçılığı destekleyeceğiz. Şurada güzel bir marina yapacağız ki artık buraya zengin insanlar gelsin, parası bol olanlar gelsin, Ayvalık'ımıza para bıraksın ve hep beraber yüzümüz gülsün. Bunu istiyoruz.